Bugün sizlerle birlikte NMS Muratpaşa NMS Beko sizlerle birlikte bakacağız. Hadi gelin başlayalım. Beyaz eşyalar var. Bu arada slush makinesi videosu çektim shorts olarak. Onu da gidip izleyebilirsiniz. Ve Muratpaşa NMS Beko'dan bunu alabilirsiniz. Hadi devam edelim. Burada kahve makineleri. Yukarıda evlilik paketi falan filan var. Buzluk falan var. Onlara bakmayacağım. Ama 50 abone olduktan sonra gerçekten uzun video. Yani 10 dakikaya geçen videolar atabilirim arkadaşlar. Hadi bakalım devam edelim. Şöyle. Benim en sevdiğim yer burası. Ben buraya bir mekan yaptım kendime. Sonra devam edelim. Bu ne oğlum? Bunu bakalım. Ha, bu vidaymış bunlar. Tamam, devam edelim arkadaşlar. Burada bu içecek paketlerinden var. Bunlar çok yarıyor. Ben ne var hatta. Koyabilirsem koyarım fotoğraf. Devam edelim biz. Burada yeni çıkan hesap makinelerinden var. Şöyle göstereyim. Sonra burada benim çantam. <laughs> Çantayı niye gösterdim bilmiyorum. Burada mutfak şeyleri var. Hah, burası. Burada şey var. Davlumbaz. Ben bunların isimlerini pek iyi bilmiyorum. Var bu mesela. Bu 22 santimetre. Sonra bu 15, bu 50, bu 90 bin. Şaka yapıyorum orada. Bunlar gerçek değil. Hadi devam edelim. Şimdi. Sonra burası depo arkadaşlar. Depoyu şuradan göstereyim. Tamam, bu kadar gösterebilirim, yasak. Bu kadar. Onunla. Neyse, ben sonra giderim. Üst katta evlilik paketleri var. Gelin onlara da bakalım. Arkadaşlar bu arada bu videomun çok izlenmesini istiyorum. Yani bu videoyu gören herkes abone olsun. Abone olmayan Türk değildir. Artık yani bir şey düşünüyorum, yapamıyorum. Evlilik paketlerini göstereyim. Evlilik paketinde 1001 tane farklı şey var. Ve bunlar çok şeyler. Bakın görüyorsunuz. Bunların hepsi evlilik paketi. Sonra burada bir yer var. Burada fotoğraf çekinebilirsiniz mesela. Gelirseniz. Buradan Çınar TUZCU geçti diyebilirsiniz. <laughs> Sonra devam edelim. Burada ben varım. Merhaba. Bu çok hızlı. Bu 5 dakikada şurayı soğutuyor abi. Şuraları. Şuraya kadar soğutuyor buraları. Düşünün, o kadar güçlü. Alabilirsiniz DMS. Muratpaşa NMS Beko. Sadece bunların Muratpaşa NMS Beko'da var. Bu ne? Ha. Sonra burada buzdolapları. Burada bunları da hatırlamıyorum. Bir şey kırdım. Neyse. Çaktırmayın. Sakın yorumlara <laughs> bir şey Çınar vantilatörü kırdı diye yazmayın. Sonra böyle burası oturma yeri. Sonra arkadaşlar devam ediyorum. Bu kadar. İşte burada mikser falan var. Evlilik paketini daha çok göstereceğim size. Çünkü süremiz var. Ama 10 dakika sürebiliyor sadece. Düşünsenize 10 dakika. 10, 10, 10. Buraya Çınar TUZCU dokundu. Bunu alabilirsiniz. Evlilik paketinin içinden. Hatta size bir hediye daha yapıyorum. Evlilik paketi dışı olan bir şeye sizlere için dokunuyorum. Dokundum. Buna da dokunuyorum. Buna da hadi dokundum. Tam şuraya dokundum. Çınar TUZCU bunları yaptı. Gelip alabilirsiniz. Daha değerli oluyor. <laughs> Dokununca. Sonra burada devam ediyor. Burada yine oraları da göstereyim. Devam ediyorum arkadaşlar. Yukarıda tıraş makineleri, fırın kılavuzı falan şeyleri, oralara girmiyorum. Çok biz çıkamayız oradan. Bu arada oyun videosu istiyorsanız yorumlara Streamer Life Simulator yükleyebilirim. YouTuber Life Simulator yükleyemem. Çünkü ben yanlışlıkla onu ne yaptım? Sildim. Kaydetmemişim de. Burada buz makinesi var. Bakın bunu alabilirsiniz. Buz yapıyor. Yarım saatte bir kasa buz bildiğiniz. Bunlar ne bilmiyorum. Şu nasıl şeyi. Burada kurutma şeyleri. Bakın mesela buna da dokunayım hadi. Bu, şu, şu. Sorun oldu. Dokundum. Buna da dokunayım. Tamam. Devam edelim. Biz yukarı çıkalım. Sonra burada fırsat ürünleri devam ediyor. Bir sürü fırsat ürünümüz var. Sonra şurada güvenciklerinki var. Fırsat ürünü yazıyor. Burada bir sürü Hadi devam edelim. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atın. Ha, burada bir de ütü makine, ütü masası ve kazanlı ütü. Şöyle göstereyim. Böyle arkadaşlar. Şunu da hatta sizlere göstereyim. Şöyle çalışıyor. Çok güzel bir şey. Dokunuyorsunuz. Şunu şöyle yapıyoruz. Basayım. Şu suyla yıkıyor. Suyla yıkıyor.
Bunlar karbon filtre takarlar.
Böyle arkadaşlar.
6 ayda bir değişim istiyor karbon filtre.
Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bye. Bye.